Haberlerin devamı Fenerbahçe'nin Ekvador yıldızı Enner Valencia hedeflerini sürdürüyor. 33 yüzünlü futbolcu Gaziantep zirve yarışında iki kez ağları sallayarak takımı korudu. Enner Valencia, Gaziantep FK maçı Fenerbahçe 43'e sayısında atan 2 attı. 10. Sırada Fenerbahçe Jersey ile 50 atan Brezilyalı futbolcu. Bu listenin zirvesinde Alex de Souza'nın 171 golü var. Fenerbahçe'nin en golcü isimleri Fenerbahçe Jersey. Ağları çıkaran en golcü isimlerle Alex de Souza, 171 Aykut Kocaman, 160 Semih Şentürk, 87 Elvir Boliç, 76 Moussa Sow, 75 Tuncay Sanli, 74 Oğuz Cetin, 57 Mert Nobre, 55 Tanju Çolak, 54 Fernandao, 50 Serhat Akin, 49 Bülent Uygun, 48 17 gol. ValenCıa'dan 4 asist 33 yaşındaki Enner Valencia, 2022 ila 23 sezonu sarı-mavi gömleğin geri kalanında 26 kez giyildi. Yakalanan ligde maç başına ortalama 1 gol. Kariyerinin en çok golcüsü sezonu deneyimliyor. Sözleşme sezon sonunda sona eriyor. 2020'de Fenerbahçe'ye transfer edilen Enner Valencia, 3 yıllık bir sözleşme imzaladı.